Selim seni göremiyorum. Oradan kaysana diğerinden. Sarı. Neyse hadi sarıdan kay. <laughs> Şimdi hangi renkten kayacaksın?
Yeşilden.
Hadi bakalım. Bakalım Selim Toprak yeşilden nasıl kayacak? Oy! Çok heyecanlıyım. Ay beni sakın ezme. Ay! <laughs> Nasıl ayakta durdum be öyle? <laughs> Hadi bir daha. Öyle yaramaz çocuklar öyle yapar. Sen yaramaz çocuk değilsin. Git merdivenlerden çık. Hadi bakalım. Hayır, hayır, hayır. Çıkamazsın ki. Çıkamazsın anneciğim. <laughs> Çıkamazsın ki.
Kaydım.
Kayarsın tabii. Selim, Selim. Bakalım kim kazanacak? Ben de Selim'i geçmeye çalışayım. Ay o beni geçti ya. Peki hangi renkten kayacaksın?
Tamam.
Hangi renkten kayacaksın? Sarı mı, yeşil mi? Beni kandırdı. Beni kandırdı. Sen gel ben seni bir yakalayayım. Gel gel. <laughs> Gel buraya gel. Gelsene be. Gel buraya. Tamam karışmıyorum. Gel gel. <laughs> Soğuk orası. Kayma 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 yakalayacağım seni. Şaka yaptım, şaka yaptım. Aa, yakalayacağım seni. <laughs> Uuu, yere yapıştı Selim. Yer yumuşak mıydı oğlum? Sert miydi? Selim, Selim. <laughs> Hangi renkten kayacaksın? Sarıdan mı? <laughs> Hangi renkten kayacaksın?
Naim'den.
Naim mi? Ne alaka be? <laughs> Hadi gel, hadi gel. Gel de bir yakalayayım seni. Gel gel gel. Tamam tamam şaka yaptım, gel düşeceksin. <laughs> Yakalayacağım seni sarıdan kaydığında. <gasps> Beni kandırıp yeşilden mi kayacaksın?
Evet.
Seni fena seni. Buradan geleyim mi? Buradan gelip yakalayayım mı seni?
Yağmur yağmış böyle.
Yağmur yağmış.
Evet.
Ama sen demin kaydın. Bir şey yoktu.
Yağmur.
Allah Allah. Neyse bir kay bakalım.
Kay kay. <laughs> Acele etti. <laughs> Selim.
Ay yağmur yağmış.
Yağmur yağmış, ondan mı kayıyor?
Evet.
Bence sen dizini acıttın. Evet. Anneciğim merdivenden çık. <laughs> Ay düşeceksin. Anneciğim düzgün kaysana, git merdivenlerden.
Acısı bıraktı.
Hı hı.
Mesela.
Ben burada mı durayım? Neden? Hangi renkten kayacaksın peki? Hangisi Naim?
O dayı. Naim dayı.
Bu mu Naim dayı?
Aa, kaldı yok. Sen dayı evde.
Ne alaka Naim dayı o zaman? <laughs> Ay çok komikti. Nasıl ayaklarının üstüne düşüyorsun öyle ya?
Hadi yine bekle.
Tamam yine bekliyorum anneciğim. Aa Selim yok. Selim nerede acaba? Selim Toprak. Aa geldi benim oğlum. Canım oğlum gel. Neyden kayacaksın? Sarı mı yeşil mi?
Mavide kayacağım.
Mavi yok ki, beni kandırıyor bu da. <laughs>
Şimdi yine bekle.
Ben üşüdüm burada tek başıma ya. Ben de seninle geleyim ya.
Evet sen de kay.
Kayayım mı ben de? Hadi beraber kayalım.
Sırada kay.
Tamam.
Sırada kay. Ben mavide.
Tamam oğlum. Sen yeşilden mi kayacaksın?
Evet.
Hadi bakalım. Senin kaydırak kırılmasın oğlum.
Aa,
Beni taşır mı?
taşı.
Emin misin?
Bu taşı.
Hadi sen kay, sen kay. Ben sana bakıyorum oğlum. Ben kaymam oradan. Huu, çok güzeldi.
Sen de kay.
Yok ben kaymayayım. Ayıp olur şimdi. Bu size göre ya. Hadi gel. He? Yok sana bıraktım hesabı. <laughs>
Hadi kayacak mısın?
Tamam geliyorum. Selim biraz daha kaysın babası.
Babacığım.
Babacığım içeri gitti. Hadi sarıdan kay da gidelim oğlum.
Ah. Anneciğim yok. Şey
<laughs>
Ben geliyorum.
Gel canım gel. Seni bekliyorum. Sen biliyor musun bu sallanıyor.
Aa, salla.
Bak bak. Bak bak. Ay deprem oluyor. Allah korusun. Hadi bu son, tamam mı? Zaten hava soğuk.
Aa, soğuk.
Esiyor esiyor.
Sessiz.
Esesin. <laughs> Senin manzaran da ne kadar güzelmiş, böyle göle karşı kayıyorsun. Hop. Aa!
Bir şey olmaz, kalk anneciğim. İyisin değil mi?
Ayağım acıdı.
Daha kaymayacak mısın? O zaman iyisin demek ki.
Ay, acıyor.
Acıyorsa kaymayalım o zaman.
Kayalım.
Demek ki iyisin.
Evet.
<laughs> Ama inerken dikkatli, tamam mı?
Evet.
Böyle yapma. <laughs> Düşersin. Hadi sarıdan kay bakalım. Ve Selim Toprak sarıdan kayıyor. Woohoo. <laughs> Hadi yeter anneciğim. Selim.
Çok, çok ters olur.
Çok ters olur. Ben büyüküm. Çok ters olur. Öyle mi?
Kaymayacağım.
Ne?
Kaymayacağım.
Ne?
Kaymayacağım.
Seni bir yakalarım, kıtır kıtır yerim ha. Hadi gel, ben çok üşüdüm anneciğim. Baban arıyor bizi, gel. Hadi. Baban arıyor, baban arıyor, hadi.
Babam ayamıyor.
Hadi gel. Böyle bir gezip gelelim, gel. Aa, arkamda bir şey var. Bakayım. Ay, benim oğlummuş. Beni yakalamaya çalışıyor. <laughs> Dur ben bu tarafa doğru kaçayım. Oo, Selim beni yakalamaya çalışıyor. <laughs> Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Ay, ben kaçacağım, beni yakalamasın. <laughs> Ay, annesini yakaladı. Bir öpücük alayım o zaman. Bir öpücük alayım. Bak baban nerede bak. Bak baban nerede? Ya ne diyor?
Gelmeyeceğiz.
Gelmeyeceğiz diye bir şey yok. <laughs>
Gelmeyeceğiz. Anne.